Elinde bir Messi varsa ona dokuz savun. Ama e, Messi'nin, Neymar'ın, aynı anda Mbappe'nin e, savunma yapmadığı zaman atıyorum UEFA Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir deplasmanda ona yedi savunmasının eksik kalacağını düşünüyorum.
Messi savunma yapar mı?
Ben e, Messi'nin bu dünyadaki ayrı oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Ele, eğer elinde Messi varsa. Ama dünyadaki bütün oyuncular, bütün oyuncular takım savunmasına yardım etmeliler.
Messi eder miydi Barcelona'dayken?
Yani pozisyonuna gelse yeter, yardım etmesine gerek yok. Yürüyerek gelsin yeter. Yani atıyorum Messi varsa elinde dört dört bir karşılayabilirsin. Öteki oyuncu olmasa da olur. Yani dokuz kişi dört dört bir karşılaması için yeterli bir oyuncu.
Messi nasıl biri diye çok sana Türk, <laughs> tam bir Türk futbol sever gibi soru soruyor.
Ya ben, ben çok özel bir oyuncu. Yani yetenekleri, kalitesi, e, oyuna kattığı, oyunun her anına kattığı şey çok özel.
Öyle bir dedikodu vardı Barcelona'dayken. Siz birbirinizi pek sevmiyorsunuz diye falan.
Yok bir şey olur mu ya? Yani anladın mı? Bir dedikodular bitirdi. Sponsor transferi olduğumla alakalı.
Onu da soracağım sana. E,
Türk oyunlarından milim bile yok benim. <laughs> Sponsoru bırak, milim bile yok benim yani. Öyle ben ne anladın mı? Öyle Elite Plus falan bile, bile değilim. Ama olsun. Ya beş kupa kazanmışım Atletico Madrid'de sponsor transferi oldu diyor.
yok, Barcelona'ya geçerken oldu sponsor transferi.
E Atletico Madrid'de nasıl kazandı? beş kupa kazanıp gittik oraya.
Onu hatırlatsana. O neydi? Şey dendi. Türk Hava Yolları e, sponsor oldu Barcelona'ya.